Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Barbie Fashionistas modellerinin yeni bebeklerini tanıtacağım bugün size. Aslında çok da yeni değil bu bebekler, daha önceleri çıkmıştı yurt dışında falan, önden çıkıyor biliyorsunuz ki. Türkiye'ye daha yeni giriş sağladı sanırım. Çünkü ben bayağıdır arıyorum bu. Özellikle protez bacaklı olan bebekler var, görmüşsünüzdür. Onları çok arıyordum fakat bulamıyordum. Hatta şu arkasından bakayım. Evet, bu seride şunu almıştım, bunu aldım. Bu var bizde. Yine bu var. Bunları da görmüştüm ama almadım bazılarını. Şu da var. Dediğim gibi bu tekerlekli sandalyede olanlar ve protezi çok istiyordum ben. Fakat yoktu. Yeni bunları, bu bebekleri Trendyol'da gördüm ben. Oradan aldım arkadaşlar. Şimdi hep birlikte bu bebekleri açacağız ve inceleyeceğiz. Evet, öncelikle şu bebeği çok merak ediyordum ben. En çok istediğim bebek buydu. Hemen bunu açmak istiyorum. Bunu incelemek istiyorum sizinle birlikte. Dediğim gibi bu ürünler aslında biliyorsunuz Barbie'ler yurt dışında o kadar güzel, o kadar çeşit çeşit Barbie'ler var ki buraya çok standart modeller geliyor. Niye böyle bilmiyorum. Aslında Türkiye'de Barbie sevenler çok yani gördüğüm kadarıyla. O kadar güzel mesela look modelleri falan oluyor, böyle çok güzel modelleri oluyor. Onlar da Türkiye'de bulunmuyor ya da geliyor hemen bitiyor. Şimdi bu bebeğimizi kutusundan hemen çıkardım. Öncelikle saçları yumuşacık. Onu belirteyim. Şu şekilde arkası. Böyle küpeleri var. Yüzünü gösterelim böyle yakından. Gerçekten güzel bir yüzü var. Elbisesi tek parça lastikli. Buradan yine açılıyor. Ve bacakları. Bakalım protez bacağında herhangi bir eklem belirtisi yok. Düz yapmışlar. Normal bacağı da düz, eklemsiz. Bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten bu bebeği çok beğenmiştim. Kendine güvenen işte kızları temsil ettiğini düşünüyorum. Gerçekten çok havalı bir bebek. Vücudunda bir parçası eksik olsa da ne kadar güçlü durabileceğini gösteren bir bebek. Çok hoşuma gitti bu bebek. Evet, sıradaki bebekle devam edelim. Yine o da protez bacaklı bir bebek. Onu da hemen açmak istiyorum. Şuradan hemen keselim. Bu arada Barbie'nin yeni modelleri vardı. Yine Türkiye'ye birazcık geç geldi. Ben onu çok uzun zamandır takip ediyordum. Hemen şurada kenara o bebeklerin resmini koyarım. O bebeklerde Armağan Oyuncağı ön satışta gördüm. Armağan Oyuncağı gelmiş. Onları da sipariş verdim. Çok merak ediyorum. Gerçekten o bebekleri çok bekliyordum çünkü.
Bakalım onlar gelince de birlikte tanıtımını yapalım.
Evet, yaparız.
Şimdi gelelim bu güzel kızımıza. Şöyle önden yüzünü göstereyim size. Çok güzel gerçekten. Bazı ülkelerde hatta olaylar oldu böyle. İşte zencilere karşı olanlar, işte din ayrımı yapanlar, ten, ırk ayrımı yapanlar, işte olaylar çıktı. Ben hiç öyle şeyleri sevmiyorum. Allah'ın yarattığı bütün insanlar birdir arkadaşlar. Dil, din, ırk hiçbir şekilde fark etmez. Hepimiz insanız ve şu güzelliğe bakar mısınız? Tam bir esmer güzeli. Protez bacak yine bu şekilde. O kadar güzel ki elbisesi, burada böyle bir aksesuarı var. Elbisesi de yine bu şekilde. İki saçları böyle iki tane böyle kıvrılmış şekilde. Şöyle tekrar göstereyim. Çok tatlı bir bebek.
Evet.
Arkadaşlar son bebeğimize geldik. Bu da diğerlerine göre şöyle yan yana tutarsak biraz daha kısa boylu modeli. Hemen onu da açalım, inceleyelim. 145 numaraymış bu bebeğimiz. Dediğim gibi ben Trendyol'dan aldım. Şu an var mı bilmiyorum. Çünkü diyorum ya, bu bebekler geliyor. Toyzz Shop'ta bile bulamadım yani. Hani genelde oyuncakçınız falan diyor. Bütün oyuncakları oradan temin edebiliyoruz zannediyoruz ama orada bile bulamadım ben. Trendyol'da da kaldı mı bilmiyorum. Hemen bu bebeğimizi de kutusundan çıkaralım. Evet, şöyle göstereyim. Bu da çok değişik. Bakın ben yüzünde önce bir şeyler var zannettim ama kendinden böyle birkaç tane beni var yüzünde. Kalın kaşlı bir bebek. Saçları yine bu şekilde, arada sarıları var. Çok güzel. Şöyle arkadan da gösterelim. Kıyafeti iki parça. Eteği ışıltılı. Çok güzel. Bakar mısınız? Üstü de çok güzel bluzu. Burada bir bilekliği var. Sarı botları var. Böyle uzak doğulu sanırım bu bebeğimizde. Çok güzel. Bunu da çok beğendim ben gerçekten. Böyle Barbie'nin sıra dışı modellerini çok seviyorum ben. Koleksiyonluk çok güzel parçalar oluyorlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. 3 bebeğimi de sizinle birlikte açtım. Gerçekten çok istediğim modellerdi. Siz hangisini daha çok beğendiniz? Bu protez bacaklı esmer kızımı, yoksa bu kısa boylu bebeğimi, yoksa bu protez bacaklı Barbie'yi mi beğendiniz? En çok hangisini beğendiniz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Tekrardan cici videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.